Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bu bölümde de H T M L başlıklarını göstereceğiz. Ee, ayrıyetten şu tagı da göstermek istiyorum sizlere. Bu da ileride işinize yarayacak bir tagtır arkadaşlar. Meta tagı gene. Ee, name diyoruz. Zaten e, sistem uygulama sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar kodlama konusunda. Buraya viewport yazıyoruz. Daha sonrasında content diyoruz arkadaşlar. Buraya width şöyle eşittir device diyoruz arkadaşlar. Tire koyuyoruz. Width yanlış yazdım, şöyle width diyelim. Virgül koyuyoruz arkadaşlar. Yazamadım ama. Virgül koyuyoruz. Buraya initial diyoruz. Scale diyoruz. Eşittir bir nokta sıfır arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Bunlar sizin iş, ileride işinize yarayacak. Bu ne derseniz de işte tabletten giren kişiler sitenize tabii ki. E, telefondan giren, bilgisayardan, bilgisayardan giren kişiler için işine yarayacak arkadaşlar. Ona göre dizaynı ayarlayacak. Şimdi bizim konumuz e, H T M L başlıkları olduğu için de burayı H T M L başlıkları diye değiştirelim arkadaşlar. Şimdi şuraları paragraf yazılarını silelim. Taglarını. Şimdi e, başlık kısmında altı tane tagımız var arkadaşlar. H bir tagı, H iki tagı. Daha sonrasında şöyle yapalım. Şöyle aynen H üç, H dört, H beş, H altı. Şunu düzeltirsek. Bunu da H altı yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Emre. Emre. Aradaki farkı zaten göreceksiniz. Bunlar sizin işinize yarayacak yani zaten anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle tarayıcıda göster diyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi H T M L başlıkları Emre, Emre, Emre diye gidiyor. Şöyle yapalım. Şuradan da YouTube'u silelim. H T M L yazalım. C T R L S diyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi H T M L diye değişti. Bu şekilde küçükten büyüğe doğru gidiyor arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.